Ancak yazmada buldum hasretine çözümü. Özledim Söğütlüyü, tilki çöğü, acının özünü. Çok söylüyorum, dinletemiyorum gönlüme sözümü. Eğri boynum, suskunluğum, azarımsın Yenice. Ben beni bildim bileli hep kendine kızarsın. Lakin şair olsan, kalem olsan sen de böyle yazarsın. Açılmaz ya, satın beni desem kitli bazarsın. İğne dalım, deve boncuğum, nazarımsın Yenice. Gün be gün artıyor, hiç eksilmiyor figanım, zarım. Bozulmuş yeminim, tövbem, öfkem, zararım. Aşkı pusulan olmasa şu yüreğimde ah! Güneşim, yıldızım, ayım, gargınımsın Yenice. Benim, benim senden ayrılmada hiç olmadı kârım. Her nereye gittiysem, her ne yaptıysam dağılmadı efkarım. Ama ne mutlu ki sana, şehitlerin yatıyor ya bağrında. Halil İbrahim'im, bir oğlum, fedakarımsın Yenice. Kundağımızsın, kefen bezim, selam ezanım. El yaklaşırken sana ben aralaşır uzarım. Her gece düşümde küllüklerinde gezerim. Ömrümün sonu musallam, mezarımsın Yenice. Ömrümün sonu musallam, mezarımsın Yenice. Saygılar.
Evet, Sunay Hocama bu duygu yüklü şiir için teşekkür ediyoruz.